Ee, tamam. Ben bugün gelip bakacağım evlere. Eğer dediğiniz gibi ise kaporayı verip tutarım o zaman. Tamam. Tamam. Teşekkürler.
Nefise, nasılsın?
E işte.
Dün gece olanlar için özür dilerim. Seni incitmek yapmak istediğim en son şey. Kendimi kaybettim.
Tamam. Yani biz konuşmayalım bu konuyu, artık kapatalım.
Bir yere mi gidecektin?
Hı, evet.
Nereye? Nefise, ben senin kocanım. Nereye gittiğini bilmek hakkımdır sanırım.
Ben alışverişe gidecektim.
Peki. Gitmeden salona uğrayabilir misin? Açıklamam gereken bir şey var.
Tabii.
Artık senin anladığın dilden konuşacağız Nefise Hanım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.